Herkese merhaba. Yeni bir yayında karşınızdayım. Bugün sizlere aslında Türkiye'nin cumartesi gününden beri konuşmuş olduğu seri cinayetleri anlatıyor olacağım. Ve bunun biraz daha aslında nasıl olduğunu ve bu ihmallerle birlikte üç kişi nasıl hayatını kaybetti ve yine ikisi polis, yedi kişi nasıl yaralandı. Ve bunların bütün hepsi sadece yirmi dakika içinde nasıl gerçekleşti? Tabii bunları isterseniz gelin Edremit merkezli bu olaylar zincirinde neler yaşandı isterseniz bu konuyu hep birlikte bir irdiyelim. Çünkü bir firari yirmi dakikalık bir zaman diliminde üç canı hayattan koparttı. Az önce söylediğim gibi yedi kişi de yaraladı. O firarinin ismi Mustafa Emlik'ti ve o gece yaşananlar sadece bir katliam değil, bir devlet ihmali hikayesiydi. Çünkü dediğimiz gibi bir sistemin boşluğundan yararlanarak seri cinayetler işleyen bir caniden bahsediyoruz. Ve dediğimiz gibi bu caninin aslında ilk olayına isterseniz dönelim. Yani her şeyin başlangıcına bir dönelim. Sene iki bin on üç yılı, yer Silivri. Aslında henüz yirmili yaşlarda genç bir adam olan Mustafa Emlik bir oto yıkamacıda çalışıyordu ve o dönem beş yüz lira alacak vardı ve bu alacağından kaynaklanarak da patronuyla bir tartışmanın içine girdi. Ve o tartışma, yani beş yüz lira alacağını kendi iddiasına göre beş yüz lira alacağını alamayınca eline bu kez bıçağı aldı ve o bıçak esnasında patronu Kenan'ı on üç yerinden bıçakladı. Bakın on üç yerinden vahşice bıçaklayan bir Mustafa Emlik'ten bahsediyoruz. Tabii ki sonrasında yargılama oldu. O yargılama neticesinde mahkeme bu vahşet sonrasında Emlik'e sekiz yıl dokuz ay hapis cezası verdi. Şimdi ne olacak? Tabii ki Mustafa Emlik cezaevine giriyor ve cezaevinde doğal olarak ki cezasına yatacak. Ama uslu durmuyor. Çünkü baktığımız zaman bu suçla son teması değil. Çünkü cezaevine girdikten sonra bu kez yine cezaevinde kavgalara, yaralamalara devam ediyor. Cezaevinde de işlediği suçlardan da e, baktığımız zaman toplamda yirmi yıl hapis cezası alıyor. Ama işte diyoruz ya, takvimler bu kez yirmi altı Haziran'ı gösteriyor. Yani bu geçtiğimiz Haziran'ı yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş yılında e, tutuklu bulunduğu kapalı ceza infaz kurumundan artık Çanakkale'deki açık cezaevine nakli gerçekleştiriyor. Aslında baktığımız zaman burada ihmallerin de temeli burada yatıyor diyebiliriz. Çünkü mahkumları Bu anlamda yargı şöyle bir şey yapıyor. Eline valizi veriyor. Sen kırk sekiz saat içinde gideceksin, açık cezaevine teslim olacaksın diye söylüyor. Yani bir nevi inisiyatifi o kişilere bırakıyor, mahkumlara bırakıyor. Ama işte bazı mahkumlar eline valizini aldığında kırk sekiz saat içinde açık cezaevine gitmek yerine firar ediyor. Bunun birçok örnekleri var. İşte Mustafa Emlik de firar etmeyi tercih ediyor. Açık cezaevine gitmek yerine tamamen kendi hayatını kendisi kontrol etmek istiyor. Ve doğal olarak da teslim olmuyor. Akabinde de ne cezaevine dediği gibi kapısından giriyor ne de teslim ol tebligatlarına yanıt veriyor. Çünkü de o tebligatlar adresine gidiyor. Polisin aynı şekilde adresine gidiyor. İstanbul'daki adresindeki son adresi orası olduğu için aramalar yapılıyor. Ama bir türlü Mustafa Emlik bulunamıyor. Çünkü Mustafa Emlik zaten Edremit'ten ayrılmıyor. Yani bulunmuş olduğu zaten Balıkesir'de bir kapalı cezaevinde kaldığı için de hemen kendince orada bir yaşam alanı oluşturuyor ve orada bir restoranda çalışmaya başlıyor. Bakın restoranda diyorum ve restoranda sigortasız çalışıyor. Sigortasız çalışmasının nedeni, eğer ki sigorta yapılırsa devletin sistemi içerisinde Mustafa Emlik'in nerede olduğu bilinecek ve bilinirse de hemen polisler tarafından yakalanacak. Yani sistem onu gözaltına alacak. Ama o sigorta yapılmasını istemiyor. Bu zaten bulunmuş olduğu restoranın da işine geliyor. Yani bir S G K masrafından da kurtulmuş oluyor. Artık Mustafa Emlik kendi hayatı içinde e, kurmuş olduğu düzenle yaşıyor. O düzen aslında yaşanacak katliamın belki de ilk adımıydı. Çünkü e, Balıkesir Edremit'e yerleştikten sonrasında orada bazı kişilerle tanışıyor, birçok kişiyle tanışıyor ve o esnada tanıştığı kişilerden birisi de Doğancan isimli bir arkadaşı. Doğancan isimli arkadaşının kız kardeşini görüyor ve o kız kardeşini gördüğünde ondan çok hoşlanıyor ve sevgili olmak istiyor. Tabii ki bu esnada Doğancan da bu ilişkiye e, izin vermiyor. Çevrede bu anlamda huzursuzluk yaratıyor. Ve Doğancan'ın ilişkiye karşı çıkması Mustafa Emlik'in egosunu yerle bir ediyor. Yani şunu diyor, nasıl olur da kız kardeşinin benimle çıkmasına izin vermez diyor. Artık bu noktadan sonrasında Mustafa Emlik kafasında kuruyor ve gurur intikamına başlıyor. O gurur intikamı dediğimiz gibi kanlı gecenin de aslında ilk böyle dakikaların temelini atıyor. Ve dediğimiz gibi on dokuz Ekim gecesi o intikam planı Mustafa Emlik tarafından kanla yazıldı, planlandı. Gece saat yirmi iki otuz sılarında Edremit'in aslında bakıyoruz ki Altınkum Mahallesi'nde Mustafa Emlik o esnada bizim ilk başta duyduğumuz anlamında baktığımız zaman da E, ilk böyle eylemi bir emlakçıyı öldürmesi. Emlakçıyı gasp etmek amacıyla, parasını almak amacıyla tam evinin önünde yakalıyor, vuruyor. Emlakçı sürünerek içeri gidiyor ve hayatını kaybediyor. Ama bu dosya, yani o emlakçının vurulduğunu biz ya da medya ile birlikte polisler ilk başta öğrenmiyor. Ve o gece kanlı saldırılarının ilkini polislerin öğrendiği yer bir uzman çavuşun öldürüldüğüydü. on dokuzuncu Komando Tugayı'nda görevli uzman çavuş Kemal Ekri görevden dönüyordu ve o esnada Mustafa Emlik onun aracının önüne kesti. Aslında otostop yaptı. Baktığımız zaman birçok kişi aslında Türkiye'de otostopla bir yerden bir yere gider ve otostopla birini çekerse de özellikle yaşı gençtir, öğrencidir. Bu anlamda birçok kişi de gördüğü otostop çeken kişilere ya da kişiyi alır, yol güzergahında gideceği bir yerlere bırakırdı. Bu aslında dünyanın her yerinde otostop çekilerek bir yerden bir yere gidebilir. İşte Mustafa Emlik de aslında otostop çekiyormuş gibi yaptı ve o esnada dediğimiz gibi uzman çavuş Kemal Ekri'nin önünü kesti ve oradaki kamera gü-, e, güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler oldu. Emlik Ekri'nin aracına tekme atıyor, ardından da silahını çıkartıp ateş ediyor. Uzman çavuş Kemal Ekri olay yerinde can verdi. Emlik bu dakikadan sonra artık uzman çavuşun aracını gasp etmişti ve ölüm yolculuğu da devam ediyor. Emlik hedefinde artık kimse yoktu. Aslında hedefinde kimse yoktu dediğimizde, e, birincisi Doğancan'ı bulmak, Doğancan'ın kız kardeşini bulmak, Doğancan'ın kız kardeşiyle birlikte onun hayatına giren kişileri de bulmak. Ve bu çerçevede de yol güzergahını belirlemiş durumda ve yirmi dakika içinde şehirde beş farklı noktada ateş açtı. Bunlardan birincisi Uğur Mumcu Mahallesi'nde. O dakikada, e, iki kişi sohbet ediyordu. Bu sohbet eden kişilerden birisi jeoloji mühendisi Göktuğ Çalık ve Mehil Nergis'ti. Onlara kimlik sordu. Aslında bunları iki kişiyi sevgiliymiş gibi düşündü ve onların bir arada sohbet etmesi, e, bu anlamda baktığım zaman kendisini rahatsız etti. Çünkü kendisi hayatına bu anlamda bir sevgili, e, yaratamamış, sevgili bulamadığı için de orada Göktuğ Çalık'ın yine aynı şekilde bir kadınla görüştüğünü görünce önce kimlik sordu, ardından tetiğe bastı. Maalesef Göktuğ olay yerinde hayatını kaybetti ve Mehil Nergis de ağır yaralandı. Ardından o esnada kaçmaya çalıştı. Kaçma güzergahı esnasında ona yol vermediğini düşünerek, e, Rukiye Karakaya ve Volkan Özalp'a da rastgele ateş açtı ve o kişileri de vurdu, ağır yaraladı. Ve artık baktığımız zaman o kurşun seslerinin duyulmasıyla birlikte Balıkesir savaş alanına resmen dönmüştü. Ve devam ediyoruz Emlik'in öfkesindeki gerçek hedefi. Yani E, hoşlandığı kızın ağabeyi, ilişkisine izin vermeyen ve kardeşinin Mustafa Emlik gibi birisiyle çıkmasını istemeyen bu kez Doğancan hedefteydi. Ve oturduğu yerde Güran Mahallesi'ydi ve Mustafa Emlik o mahalleye geldi. Telefonla arkadaşını aradı, gel konuşalım dedi. Doğancan evinden çıktı ama konuşma hiç başlamadı. Çünkü Doğancan yol ortasında yere yığıldı. Doğancan'ı görür görmez Mustafa Emlik silahına sarıldı. Ardı ardına ateş etti. Yetmedi, bitmedi. Bakın Doğancan'ı vurdu, orada öldürdü ama kanlı eylemleri yine bitmedi. Bu kez de aynı mahallede hoşlandığı kızın eski sevgilisi Mustafa Özbey'in büfesine gitti. Artık hedefinde hoşlandığı kızın eski sevgilisi vardı. Kapıyı tekmeleyip içeri daldı. Özbey'i ağır yaraladı ve artık kimse onu durduramıyordu. Emlik gasp ettiği araçla kaçarken polis ekipleri aslında baktığımızda bölgede alarmdaydı. Akçay Mahallesi'nde yol kapatan polis memuru İbrahim Gül ve Ümit Işık Emlik'e ateş açtı, ateşle yaralandı. Bakın hani o güzergahta, kaçış güzergahı üzerinde polisleri görüyor. Polislerden bile çatışmaktan kaçınmayan bir caniden bahsediyoruz. Ve ateş ettiğinde de iki polisi orada yaraladı. Ardından sokakta kısa ama şiddetli bir çatışma başladı. Çünkü takviye ekipler gelmişti. Takviye ekipler Mustafa Emlik'i orada sıkıştırdılar ve polisle girdiği çatışmada sonunda Mustafa Emlik vurularak öldürüldü. Katliamın aslında böylece sonu gelmişti. Ama geride kalan enkaz sadece bir şehrin, yani Balıkesir'in hafızasına kazınmadı, bütün Türkiye'nin hafızasına kazındı diyebiliriz. Çünkü bütün Türkiye cumartesi gününden beri Edremit'te, Balıkesir'de yaşanan katliamları konuşuyor. Dediğimiz gibi polisler Emlik'in kaldığı eve girdiğinde dehşet yeniden başladı. Hani diyoruz ya, o ilk cinayeti artık orada fark ediliyor. Kimdi? Başından vurulmuş halde Olcay Özdemir'in cesedi bulundu. Tek başına yaşayan hani bu kişiydi. Emlik'in son kurbanıymış gibi kayıtlara girdi. Ama aslına baktığımız zaman ilk kurbanıydı. Yani bir gecede toplam üç kişi öldü, yedi kişi de yaralandı. Bu olay sadece baktığımız zaman bir katilin hikayesi değil. Aynı zamanda bir ihmal zincirin aynasıydı. Niçin aynası diyeceğiz? Hakkında yirmi yıl hapis cezası kesinleşmiş bir firari nasıl olur da Bu kadar başıboş serbest bırakılır, eline valiz verilir, hadi sen açık cezaevine git denir. Sadece bunun için söylemiyorum. Çünkü bu sistemde var. Şu anki baktığımız zaman teknik yargının e, sistemine tamamen prosedürüne uygun bir sistem. Ama niçin cezaevi nakil araç, araçlarıyla bu sanıklar açık cezaevine bırakılmıyor? Kendi inisiyatiflerine valiziyle birlikte gitmeleri, kırk sekiz saat içinde teslim olmaları neden isteniyor? Hadi kaçtı. Bakıyoruz kaçtıktan sonrasında yine aynı şekilde Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı gerekli yerlere yazı yazmış. Nereye yazmış? Jandarma yazı yazmış. Aynı şekilde polise yazı yazmış. Yani deniyor ki Mayıs ayından beri bizim bir firarimiz var. Mustafa Emlik isimli bir firarimiz var. Ama bakıyoruz Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim bitecek yani eylemlere kadar. Toplamda dört buçuk aydır Mustafa Emlik'i hiç kimse yakalayamadı. Hiç kimse Balıkesir'de aramadı. Sadece belki de baktığımız zaman İstanbul'daki adresinde arandı. Yani bir nevi Mustafa Emlik eğer yakalanmış olsaydı bir polis kontrolünde gerçek kimliğini verirse ancak yakalanacaktı. Ama bu tarz durumlarda hiçbir sanık gerçek kimliğini vermeyeceği için de belki de bu şekilde sokak arasında dolaşan yüzlerce, belki de binlerce firari isim var bilemediğimiz. O yüzden de baktığımız zaman burada sistemin de hatasının olduğunu düşünüyoruz. Sistem cezaevinden firar ettiği gözüken kişileri daha hızlı bir şekilde yakalaması gerekir. Çok hızlı hareket ederek irtibat kurduğu kimler varsa, kimlerle e, irtibat kurabiliyorsa bunların hepsinin yakalaması gerekiyor. O yüzden de soruyoruz. Neden zamanında yakalanmadı, yakalanamadı? Aynı şekilde burada bir ihmaller zinciri var mı? Varsa kimler görevini tam olarak yapamadı? Bu sorular dediğimiz gibi sadece Balıkesir için söylemiyoruz. Bütün Türkiye'de aslında herkes bu soruların yanıtını merak ediyor ama hala cevabın olmadığını söyleyelim. Ama tabii ki yine burada görüntüleri de artık ortaya çıktığı için söyleyeceğiz. Baktığımızda uzman çavuş Kemal Ekri o gece sadece evine dönmek istiyordu. Diğer aslında öldürülen, yaralanan kişiler de aynı şekilde huzurlu bir şekilde bir yerde oturup sohbet etmek ve sonrasında da evlerine gitmek istiyordu. Ama onların önüne bir cezaevi firarisi çıktı. Kimini hayattan koparttı, kimini de yaraladı. Bu anlamda Bir nevi unutamayacakları bir travma yarattılar. Yine dediğimiz gibi bunların hepsi de yirmi dakika içerisinde, yani yirmi dakikayı şöyle özetleyeyim, bin iki yüz saniye içinde bunların gerçekleştirdiğini belirtelim. Bu kadar kısa sürede üç hayat bitti, yedi hayat değişti, bir şehir sustu. Bu sadece bir adamın cinneti değil, bu anlamda bir sistemin de hatalarının göstergesiydi. Mustafa Emlik belki öldü ama geride bıraktığı sorular hala yaşıyor. O da nedir? Bir mahkum teslim olmazsa kim sorumlu olur? Onu hızlı bir şekilde kim yakalar? Bu ülke ihmaliyle bir katilin elini nasıl güçlendirdi? Dediğimiz gibi bunların bütün hepsinin de bu soruların cevabını bulmamız gerekiyor. Bu soruların cevabını bulamazsak ya da sistemdeki o eksikleri gideremezsek bu hikaye hiçbir zaman için bitmiş sayılmayacak. Mustafa Emlik gidecek. Belki onun yerine başka bir Mustafa hayatımıza vahşi bir şekilde geliyor olacak. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.